Hak'la Batıl'ın savaşında Hakk'ın tarafında olan Kadim Muhafız kanalına hoş geldiniz. Konumuz bilim kurgunun asıl amacı nedir? Adından anlaşıldığı üzere bilimsel dayanağı olan bir durumu sanatla karıştırıp kitap ve film yoluyla insanlara anlatma stilidir. Siyasetin sanata başvurup ileriki zamanlarda hangi teknolojileri hangi metotta kullanacağını beyinlere hazır ve bu işten kazanç da elde edilebilir subliminal mesaj tekniğiyle beyin geleceğe hazır hale gelmiş olur. Bilim ve teknolojik icatlar patentlenmiş, hangi icadın ne zaman sahne alacağı sistemin sahipleri tarafından sahneye konuyor. Geleceğin politikaları halka cazip vaziyette sunuluyordu. Süpermen, Örümcek Adam, Batman, Demir Adam ve benzeri süper kahramanların insanlığın kurtarıcısı olduğu fikri yıllarca zihinlere işlendi. Şu anda beyne çip takılıp süper insan oluşturma projeleri konuşuluyor. Oda T V on Mayıs iki bin yirmi dört haberine göre beynine yerleştirilen çip bozuldu. Medya Demokrasi'nin haberine göre beynine çipte insanı bekleyen tehlikeler. Haber Gruba, beyne çip takılan yirmi üç maymunun on beşi öldü. Haber başlıklarını kısaca size aktardım. Avatar iki bin beş, pardon özür diliyorum, Avatar iki bin kırk beş projesinde zamanla robotik bedene insanın beyninin kopyasının nakledilmesi var. Yani ölümsüzlük projesi. İnsan bilinci devamlı makineye nakledilip Yaradan'a savaş açma. Ben de insan yarattım. Hatta senin eksik yarattığın insanı mükemmel hale getirdim. O zaman ben de Tanrıyım niyetinde olan bir yapı var karşımızda. Bu projeye yaratanın izni yok. Yaratana kafa tutanları Kur'an ve tarih bize anlatmıştır. Sonları hüsran olmuştur. Fazla bilinmeyen bir hususta bilim kurgunun kökü mitoloji ve destanlara dayanır. Antik eski zamanlarda teknolojinin var olduğu gerçeğini örtbas etmek için anlatılmayan bir konudur. Bilim kurgu eserlerde genetik mühendislik, aya çıkma, robot teknolojisi, nükleer enerji, internet, denizaltı, roket, uzaktan kumandalı protezler, cep telefonu, ses filmi oynatıcısı, sanal dünya oyunu, kulaklık, otomatik kapılar, kredi kartları, A T M, kablosuz aygıtlar ve en çok konuştuğumuz konuda yapay zeka teknolojileri işlenmiştir. Dinlediğiniz, beğendiğiniz, destek verdiğiniz için teşekkür ediyorum.